Da bize desteğini gösteren Sayın Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza, Gençlik Spor Bakanımıza, Müsteşarımıza ve Spor Genel Müdürümüze, aynı zamanda Spor Toto Teşkilatı'na ben çok teşekkür ederim. Kickboksun büyüklüğü tartışılmaz. Şu anda Türkiye'de bulunan bütün federasyonlar içerisinde 5. büyük federasyonumuz lisans spor sayısı açısından. Bununla da Türk kickboksunun ne kadar gurur duysak azdır.
Evet. Tebrik ediyorum sizi.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani bu kadar böyle madalyayı ne yapacaksınız? Biraz insanlara da bir şeyler bırakın yani.
Vallahi şunu söyleyeyim Orhan abi, beraber çalışıyoruz biliyorsunuz. 13 altın, 13 gümüş, 15 bronz almak Türk kickboks tarihinin en başarılı dönemlerinden bir tanesini geçiyoruz. Hakikaten camiamıza da ben teşekkür ederim.
Yani siz o kadar altını aldıktan sonra altın fiyatları da arttı, inan bana.
<laughs> Evet.
15 altın, 15 gümüş, 15 bronz. Gittiler yurt dışına.
Biz daha
İrlanda'dan geldiler bir torba altınla.
sevgili başkanımla az önce sohbet ediyorduk Orhan abicim. Kendisinin de tecrübelerinden istifade edeceğiz, sizlerden de. İnşallah bunu Türkiye'nin değişik şehirlerinde de İstanbul'da, Antalya'da, Ankara'da yapmayı planlıyoruz. İnşallah dünyanın birçok ülkesinde de inşallah bunları yapma fırsatımız olacak.
Şimdi sevgili Ruhi kardeşimiz, Ruhi Karar kardeşimiz, bu gecenin bütün hasılatını şehit ailelerine veriyorsun.
Evet. Evet.
Yani bir 200 bin lira civarında bir şey olabilir mi bu? Çünkü salon full. Masrafları hepsini cebinden sarf ediyorsun.
Tabii.
Hep yani bu iş zaten zarardasın.
Ben ve kardeşim yönetim kurulu üyesi Ümit Karalp'le birlikte bu kararı aldık.
Evet.
Biliyorsunuz son günlerde sıkıntılı günler geçiyorduk. Hem insanlar normal olsun, normal günlük hayatlarında dönebilsinler. Hem de terörün ülkemizi yıpratamadığını, korkutamadığını, Türkiye'de herkesin normal işine gücüne baktığını ve güvenli bir ülke olduğunu gösterebilmek adına bu organizasyonun bilet gelirlerini biz şehit aile 15 Temmuz demokrasi şehitlerini Sayın Valimizle görüşerek
Evet. Bir de üniversiteli öğrencileri de ücretsiz almışsınız buraya. Rektörün son derece yardımları var.
tabii. Biliyorsunuz 2016-2017 öğretim yılı başlayınca Sayın Rektörümüz Hülaki Hocamızla da görüşerek üniversitede öğrencilerimizi buraya davet ettik. Onların da eğlenmesini ve İzmit'e, şehrimize alışması için bu organizasyonu ücretsiz yaptık.
Evet. Bu arada sizin Akalp organizasyonda Vedat Akbulut da eski bir sporcu. Onu da buradan teşekkürlerimizle karşılayalım. 2012 Karate Dünya Şampiyonu Tiflis'te.
Kendisi de burada.
Onun da bayağı hizmetleri var ve ekranda şu anda Erkan Varol. Erkan Varol Erkan Varol şampiyonluk, dünya şampiyonluk maçına çıkıyor sevgili seyirciler. Evet. Vedat Akbulut. Erkan Varol'u biraz tanıt. Şu anda ne olacak? Sen organizasyonun ayağı olarak, yani üçlü ortaklığın organizasyon ayağı olarak koordinatör, bir Erkan'la ilgili bazı bilgiler ver bize.
Tabii önemli bir koordinatörü.
Erkan Varol Türkiye'de hafif orta sikletten başarılı sporculardan biri. Dünya şampiyonu. Bütün Türkiye onu tanıyor. Bu maça da çok iyi hazırlandı.
Kazanırsa ne oluyor?
Kazanırsa kendi sikletinde kemerini korumuş olacak.
Mix Fight'ın dünya şampiyonluğu kemerini
Evet, Mix Fight'ın
Kemer
kullanıyor.
dünya şampiyonu olarak Mix Fight kemeri alacak.
müsabakası.
Ve 3 Aralık'ta Frankfurt'ta yapılacak müsabakada Mix Fight'ta yer alıyor.
Evet, bunun rövanşı için evet.
Atakan'la beraber.
Atakan'la beraber Almanya'da, evet, Frankfurt'ta olacak ayın 3'ünde.
Avatar Atakan'la beraber. Evet. Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bu müsabaka için ne diyorsunuz sevgili Ruhi Karar?
Ben Erkan'a çok güveniyorum. Çok iyi hazırlandı kendisi de. Bizim yıldızlarımızdan ve direktörlerimizden Erkan Varol. Evet.
İşte bu numarayı yapar o.
Hareketini de yaptı. Evet.
Evet. Gurur duyarak ringe çıksın. Evet. Türk ve Alman ve ulusal marşlar.
Mix Fight Gala gecesinde 71 kilogramda 3'er dakikalık 3 round üzerinden bir mücadele olacak ve kazanan sporcu bu kemerin sahibi olacak. Mix Fight Gala Türkiye gecesinde Mix Fight Gala Title Fight here at Turkey at 71 kilograms 3 3-minute round of kickboxing. Öncelikle Almanya Ulusal Marşı için sizleri ayağa kalkmaya davet ediyorum. Ladies and gentlemen, please stand for the national anthem of Germany.
Ladies and gentlemen, please remain standing for the national anthem of Turkey. Milli Marşımız. Ladies and gentlemen, introducing first the blue corner. Öncelikle mavi köşede. 24 yaşında 1.70 boyunda 71 kilogram ağırlığında profesyonel bir maç yaptı. 46'sını kazandı. 27 kez knockout etti rakiplerini, 5 kez mağlup oldu. Almanya şampiyonluğu ünvanı var. 24 years old, standing 1 meter 70 tall, weighing 71 kilograms. Had 51 fights in his professional career, winning 46, 27 coming in the way of knockout and only losing 5. The German champion, Jeton Bojra!
Evet, jetonla ilgili anonslar yapıldı. Gördüğünüz.
Jeton'la ilgili bir şey söylemek istiyorum abi. Çok sempatik bir çocuk kendisi.
Evet, sempatik. İşte ama Türklük var tabii canım kanında.
Çok böyle evet. Müslüman bir kardeşimiz, Almanya'da yaşayan.
Evet.
Bizlere de çok yakın. Çok sempatik bir çocuk. Çok genç bir kardeşimiz.
Evet, evet.
Bu arada bazı mesajlar da yağıyor. Hemen onların da kulaklarını çınlatalım. Eski milli boksör Hüseyin Yıldırım, Afyon'dan Ersan Turan kickboksçu. Yine eski milli boksörlerden Hayati Gardiyanoğlu. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Şampiyonu Kafkas Kartalı Erkan Varol.
Evet, Erkan gerçekten starımız, mega starımız.
Karşılaşmanın ring hakemi, ring referee Cengiz Pan.
Evet. Cengiz Pank da eski kardeşlerimizden. Bu arada Kocaeli Üniversitesi Rektörü Saadettin Hülagu, Kaymakam Ersin Emiroğlu da buraya şeref vermişler.
Evet, aramızda.
Abazya'dan Milletvekili Tayfun Arzımba.
Tayfun Arzımba. Evet, evet, aramızda.
Evet, onların da isimlerini verelim. Onlar da şeref verdiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sayın Vali Hasan Basri Güzeloğlu'nu bekliyorduk ama çok önemli işleri çıktı herhalde. Çünkü onun da çok büyük ilgi gösterdiğini
Vali yardımcımız buradaydı. Evet, evet, evet. Sağ olsun Sayın Valimiz her zaman bizlere destek oluyor.
evet.
Bizim için de çok önemli bir şans.
Evet. Değerli seyirciler, şimdi müsabaka başlıyor. Salim Kayıcı, nedir görüşün? Erkan'ı son olarak ne zaman seyrettin?
Erkan'ı son olarak 2 sene önce seyretmiştim.
Evet.
Tabii çok iyi bir sporcu. Uzun yıllardan beri profesyonel müsabakaları yapıyor. Ve hakikaten çok, evet, 90 üzerinde maç aldı.
Döner tekmeyi çıkardı.
Aynı zamanda 37 civarında da knockout'la maç aldı. İyi bir sporcu, inşallah alacağız diye düşünüyorum.
Çok güzel, çok güzel. 90 üzerinde dediğin tabii doğru. 97 maçın 22'sinde mağlup oluyor. 58'inde kazanıyor.
Evet.
Nakavtlı bir zafer bu. Kafkas Kartalı lakabı. 1982 doğumlu. Zaten biraz önce Iğdır Melekli Köyü'nden Iğdır Melekli Köyü'nde doğduğunu da söylemiştim. Sözlerimize eklemiştik. Ben özellikle bu doğum yerlerine çok çok dikkat ediyorum sevgili Ruhi kardeş.
Evet.
Yani şimdi orada ne kadar olursa olsun o köyler, o ilçeler bu televizyonları seyrederken gurur duyuyorlar.
Tabii, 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 tabii.
Mesela sırf Iğdırlı, Iğdırlı demeyeceğiz.
Bir idol oluyor. Evet, evet.
Doğduğu yer neresiyse.
Evet, evet, evet.
Evet, hemen maçımıza dönelim. Bu arada Arnavut'un sert bir iki darbesi var ama Erkan sağlam adamdır. İşte şimdi sağını çıkarttı Erkan. Seyirciler Erkan'la, binlerce seyirci.
Tabii Erkan çok ciddi tecrübeye sahip.
Evet.
Şu anda bütün stat Erkan diye bağırıyor Orhan abi.
Tabii, tabii, tabii. Seyirci adedini görüyor musun sevgili Salim?
Evet.
Full.
Evet.
Full. Çok önemli bir şey bu.
Türk Kickbox adına buraya gelen herkese teşekkür ederiz.
Tabii. Çok güzel. Harika. Harika. Kayma var ama yine de darbesi iyiydi.
Evet.
Şimdi bir sağ sol aşağıdan çıkarmaya başladı.
Low kick'le tamamlaması lazım Erkan'ın.
Sıkı olan karşısındaki de sıkı.
Evet, gayet iyi sporcu.
Evet, evet. Çok da hareketli.
Erkan akıllı, tecrübeli bir kickboksçu sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi sol sağ aparkat çıkarttı yine hemen.
Biraz evvel konuştuğumuz gibi kondisyonunu 3 rounda göre hazırlıyor.
Sol direklerle. Evet, evet. Şu anda ilk roundun bitimine 50 saniye var ama sıkı darbelerde vuruyor yani Erkan. Vücuda da çalışmaya başladı. Aman çok güzel. Bir de karaciğer yoklasan. Bunlar hepsi dirseklerde yumuşayan ayak darbeleri.
Bak, evet.
Bunlar tehlikeli.
Tabii.
Vuran adına tehlikeli. Sol direk sağ aparkat harika.
Aferin, çok güzel aparkat.
Sol direk sağ aparkat harika. Muhteşem sevgili seyirciler. Harika işte bu. Sol direk sağ aparkat. Ayağını yerden kesti rakibinin. Bu roundu nefis bir şekilde aldı.
Tabii Erkan bu roundu aldı.
Tabii tabii. Son 10 saniye şimdi. Artık şimdi rahatça köşesinde otursun. Çay kahvesini içsin Erkan. <laughs> Üçüncü ona göre.
İkinci ve üçüncü roundlara hazırlansın abi.
<laughs> Evet. Bravo, bravo, bravo. Yine son bir darbe. Köşesine zor gidiyor. Bora köşesine zor gidiyor.
Jeton.
Giderken şimdi ağır çekimde Teoman gösterecek bize ağır çekimde. Bu son darbeyi istiyorum Teoman. O zaten baştaki aparkatları da mutlaka göstereceksin de. Bu son gong çaldığı anda bir sağ çıkardı. Erkan hepimizin gözünden kaçmasın. Bakın şu anda köşesinde pek parlak durumda değil. Morali bozuldu.
Evet, o teknik geliyor şu anda abi. Geldi.
Evet. Evet. Tekrar seyredebiliriz Teoman kardeşim. Ha, tekrar seyrederiz derken bu arada konuklar da büyük bir gala olarak masalar üzerinde, yani hafif aperitiflerle ağırlıyorsunuz.
Evet. Evet.
Tribünler full. Haydi bakalım Erkan şimdi güzel bir zaferle kemeri tak. Biz de seni candan kutlayalım. Sağ sol sağ sol darbeler müthiş müthiş. Çok güzel. Döner tekme atacak tabii, belli o. Rakibi de yapmak istedi. Kaydı. Iska geçti.
Çok güzel. Bir böbrek üstüne arkadan da bir karaciğer yapsan. Erkan, hatırla bunları yavrum. Çok iyi kapanıyor. Sayın Salim Kayıcı, değil mi? İyi kapanıyor Erkan.
Evet, çok iyi kapanıyor, evet abi.
Çok iyi kapanıyor. Çok hoşuma gidiyor. Yani ya tabii.
Artık low kicklerden de puan almaya başladı abi.
Of.
Evet, çok güzeldi.
Evet. Bir böbrek yoklaması, bir de sol kroşeyle. Şimdi bak, rakibinin solunu dirseğiyle yumuşatıverdi. Farkında mısın?
Evet.
Rakibi karaciğer attı.
Evet, çok güzel bir aparkat.
Müthiş bir sağ aparkat.
Evet, çok güzeldi.
Bravo. Bravo Erkan, bir daha. Haydi Erkan, haydi Erkan. Aparkatlarla bu işi bitir. Devamlı böbrek üstüne vuruyor. Joe Louis. Aklıma Joe Louis geldi. Büyük dünya şampiyonu. Devamlı böbrek üstüne vururdu. Kidney Puncher onun da lakabı. Yıllar öncesinin en büyük ağır siklet dünya şampiyonu.
Erkan yumruklardan sonra tekmeyle mutlaka tamamlaması lazım. Evet.
Burada bir düşürme bekliyorum ben Erkan'dan ama yoksa biraz daha çalışıp kondisyon mu yapmak istiyor?
Çok güzel, evet. Çünkü bir round daha var Orhan abi, biliyorsun.
Evet, evet. 39 saniye var. Yine aparkatını çıkardı, tutturamadı. Ama düşünce güzel. Yani ben aparkat hastasıyım. Başka söyleyecek bir lafım yok. Aparkat çünkü o kadar ters bir yumruk ki.
Evet.
Ayağını yerden kesiyor. Biliyor musun?
Bastırsa saydıracak.
George Foreman, Joe Louis, Joe Frazier müsabakasında George Foreman ikinci dakikada bir aparkatla ayaklarını yerden kesti.
Evet.
Joe Frazier'ın.
Evet abi.
Fotoğrafı var bende.
Evet. Tarihi bir fotoğraf abi.
Joe Frazier havada.
Evet, tarihi bir fotoğraf.
İnanır mısın?
Evet abi.
Çok fena vuruyor. Çok fena darbeler.
Evet, Erkan işi
Evet.
Abi Erkan bu roundda da sağ aparkatlarla puan aldı.
bitirdi abi.
Evet.
Low kick'ten de puan aldı. İnşallah 3. rounda devam edecek.
Evet, şimdi burada Avatar Atakan, Survivor şampiyonu ve dünya şampiyonu aynı zamanda. Evet, bu da rakibi Kenyalı Kevin Brenda. Alman lisansıyla dövüşüyor ve Alman vatandaşı, Kenya asıllı. Önemli bir müsabaka. Az sonra onu da seyredeceğiz. Sakın ekranlarınızın başından ayrılmayın. Survivor şu anda buraya taşınmış vaziyette.
Evet.
Bunu taşıyan da sizsiniz Sayın Ruhi Karaman.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Şimdi siz Karaalp soyadındasınız. Bu Akalp nasıl oluyor böyle? Ümit Karaalp, Ruhi Karaalp ama şey Akalp.
Evet. Evet. Alp ismini çok seviyorduk.
Peki Ak Kara nereden çıktı?
Oradan yani ak daha güzel yakışacağını düşündük.
Ak tamam da Kara.
Beyaz anlamına, parlaklık anlamına, temizlik anlamına geldiğini düşündük.
Evet. Evet.
Ondan dolayı böyle bir organizasyonumuzun ismini böyle koyduk.
Evet.
Evet.
Hayırlı olsun. Önemli olan o.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Kickbox camiası yeni bir figür kazandı.
Teşekkür ederiz. İnşallah biz de elimizden geldiğince destek olacağız.
Evet. Kutluyoruz sizi. Şimdi Erkan düşürüyor. Dikkat et. Dikkat, dikkat, dikkat.
Evet, evet, evet. Evet, bitti iş, bitti.
Dikkat.
Evet.
Sevgili seyirciler, sağ aparkatlar, sağ aparkatlar bir daha çıkartırsa indirebilir. Yeter ki tuttursun. İşte, işte. Tavu!
Oh, bitti, bitti, bitti.
Felaket, felaket. Hakem!
Bırakması lazım. Bırakması lazım.
Söylüyorum ben bunu. Ben bunu söylüyorum.
Bırakması lazım.
Ben bunu söylüyorum.
Bırakması lazım. Bu
İndirmek için bekliyor diyorum. Söylüyorum.
Mükemmel, mükemmel bir maçtı.
Muhteşem bir zafer. Muhteşem bir galibiyet. O kadar kötü aparkatlar, o kadar kötü aparkatlar.
evet, evet, evet.
Şimdi ağır çekimde defalarca seyredeceğiz. Daha 5 saniye, 8 saniye önce söylüyorum. Şimdi artık tamam diyorum.
Evet, evet, evet.
Ve bu arada seyirciler, bunlar gala seyircileri.
Ama burada şunu belirtmek gerekir. Erkan gitti, jetona sarıldı, onu kaldırdı.
Tabii tabii ama işte bu bizim boks ve kickboks böyledir.
Bu sporun terbiyesi. Evet, evet, evet. Güzelliği.
Centilmenler sporu bunun adı. Bakın sevgili seyirciler, şimdi burada dikkat edin.
Evet, evet, evet.
Yavaş yavaş başlıyor işte. Aparkatlar başladı başladı. Şimdi devam edecek. Artık tam manasıyla Kafkas Kartalı parçalıyor. İşte, işte, işte.
Evet Erkan, Erkan.
Tamam, boylu boyunca yerde. Böyle bir zafer. Tebrikler. Erkan çok iyi hazırlanmış maça. Ve burada bir centilmenlik işte görüyorsunuz.
Evet, evet.
Rakibini nakavt etmesine rağmen gidiyor, sarılıyor, öpüyor.
Profesyonellik bu, sporun güzelliği bu.
Evet, evet.
Bu kavga değil, bu esasında
Evet.
Üçüncü roundda knockout'la kazanan Winning by knockout in the third round of the box. And getting the title of Mix Fight Gala Night here in Turkey ve kemerin sahibi oldu. Red Corner, kırmızı köşe, Kafkas Kartalı Erkan Varol.
Evet, Erkan sevincini seyircileriyle paylaşıyor ve hakem Cengiz Pank Erkan'ın elini kaldırıyor. Knockout'lu bir zafer. Tebrikler Erkan. Ve aynı zamanda tebrikler Arnavut kickboksçu.
Tebrik ediyoruz Erkan'ı. Jeton Bajra.
Evet.
Evet Erkan, müthiş bir maç oldu.
O da tebriği hak etti.
Neler söyleyeceksin?
Mustafa abi, öncelikle bütün Kocaeli halkına teşekkür ediyorum. Türk sporcularını yalnız bırakmadılar. Ve buradan bu organizasyona ev sahipliği yapan, her saniye yanımızda olan abilik, babalık yapan Ruhi Karaalp'a ve Ümit abime çok teşekkür ediyorum. Mix Fight Gala bundan sonra her ay, yılda en az 5-10 kere Türkiye'de olacak inşallah. Bize destek verdikleri için sponsoruma, Bay Liderlere teşekkür ediyorum. Bütün Türkiye'ye armağan olsun ve bu maçımı, bu kemerimi oğlum Ertuğrul ve eşim Merve'me armağan ediyorum. Teşekkür ederim.
Bir kez daha alkışlar onun için Erkan Varol. Bir şey söyleyeceğim Erkan. Çok zorlanmadın açıkçası. Mix Fight Gala'nın kurucusu Sayın Sefer Göktepe de bizim yanımızda şu anda. Gelecekte çok önemli maçlar bekliyor seni. Az sonra kendisiyle bir röportaj da yapacağız. Enrico Kehl bizlerle birlikte, belki de kendisiyle karşılaşman söz konusu olabilir. Şampiyonlar şampiyonu bir isim. Az sonra onun da görüşlerini alacağız ama neler söyleyeceksin? Çok formdasın.
Bu maç için çok iyi hazırlandım. Bizi Kocaeli halkı ve Akmis Grup Şirket teşekkür ediyorum. Bize çok iyi baktılar. Lobi House'da beslenmelerimiz falan yapıldı. Türk sporcularımız hepsi inandık. Türk takımını çok teşekkür ediyorum buradan hepsine. Herkes elinden geleni yaptı. Kazanan da kaybeden de. Bizim ileride yapacağımız daha önce Enrico Kehl Alman sporcuyla iki kez yaptık. İyi hazırlanamamıştık. Maçı verdik ve şimdi 11. ayın 3'ünde inşallah Almanya'da büyük bir maçımız var. Bu kez Maçı kazanmak için elimden geleni sonuna kadar yapıp kemeri Türkiye'ye getireceğim inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyoruz sevgili Erkan Varol. Bu arada Enrico the Hurricane Kehl de yanımızda. Enrico, welcome to Turkey. You are with Team Germany now. And are we going to see you against Erkan Varol soon? Acaba Erkan Varol'la yeniden seni ringde görebilecek miyiz Mix Fight Gala'da?
Yes, hello, the Turkish public. It's an honor for me to be here in Turkey the second time. It was very nice here. You are a very great public. Father, I will fight in 7 weeks against Erkan Varol. Erkan Varol is also one of the best guys of the world. And yes, and we will fight in Germany also for this title, who is win now. But this time Erkan Varol will not the winner.
Evet, öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. İkinci kez Türkiye'ye geliyorum. Göstermiş olduğunuz ilgiye de teşekkür ediyorum. Erkan Varol belki de Türkiye'deki en önemli sporculardan bir tanesi. Yaklaşık 7 hafta sonra Mix Fight Gala'da bir kez daha karşılaşacağız. Ama maalesef Erkan yine kazanamayacak dedi. Bakalım bu mücadelede tabii ki Enrico Kehl de şampiyonlar şampiyonu bir isim. K1'de Dünya Max şampiyonluğu var 2014'te. ISKA Dünya Şampiyonu, WKU Dünya Şampiyonu, MFX Dünya Şampiyonu. Bir büyük alkış da bu önemli sporcu için gelsin. Erkan'a ciddi bir meydan okuma vardı. Erkan, senden de son bir yanıt alalım lütfen.
Bu kez ona Türkiye'den geçit yok. İnşallah bu maçı kazanacağıma Türkiye'ye söz veriyorum. Çok iyi bir antrenman yapıp bu kez hazırlıklı çıkacağım karşısına ve üçüncü kez zıplayamayacak önümde inşallah.
This time I will train very good and this time you will not be able to win. This is my word to the Turkish public. This is my promise. Peki, her iki sporcu için bir büyük alkış değerli Kocaeli'lerden bir kez daha tebrik ediyoruz. Kemerin sahibi oldu. Mix Fight Gala Türkiye Gecesi'nde Kafkas Kartalı Erkan Varol.